Bir ayet-i kerime vardır. 18. ayet. Diyor ki, Şehidallahu ennehu la ilahe illahu diye başlar.
Evet.
Allah şahittir. Niye şahittir? La ilahe illahu. Ondan başka yaratıcı kudret olmadığına, bu alemde nihai tasarruf gücü hiç kimsenin elinde olmadığına, her şeyin yaratılmış olduğuna tanıklık eder. Nasıl tanıklık ediyor Allah? Yarattığı işte bütün şeyler ayet diyor mesela. Ve ayetül lehumül leyl, gece değil şimdi. Geceye ayet diyor. Düşünün. Buradan gidersiniz. İşte sinek ayet diyor. Arı ayet diyor. Yani göz ayet diyor. Tüm varlığı ayet olarak anlatıyor. Ve esas Kur'an'a ayetlerine biz o bölümlerine, cümlelerine biz ayet diyoruz. Fakat Kur'an bu ayeti esas ayete işaret eden bir ayet olarak anlatıyor.
Evet.
Mesela şimdi Yasin suresinde ve ayetin lehumül leyl, gece onlar için bir ayettir dediğimiz zaman ayet burada hangisi oluyor? Gece oluyor. Fakat Kur'an da bu ayetlere efendim bizi ulaştırdığı için, yönlendirdiği için ona da ayet diyoruz. Dolayısıyla işaret edilen ayet esas önemlidir. İşte o zaman bütün varlık çıkıyor. Diyor ki Cenab-ı Hak bütün varlık onun kudretine şeydir. Böyle, öyle olmasaydı dünya böyle mi olurdu? İşte vesaire vesaire. Bunları hatırlayınız. Her şey, yarattığı bütün mahlukat onun vahdaniyetine, birliğine, ilah oluşuna, Rab oluşuna, mabud oluşuna şahittir. Burada bütün mesele insanoğlunu, insanın insana kulluğunu yok etmek. İnsanı insana kul olmaktan kurtarmaktır bu. Bütün mesele budur.
Eyvallah.
Onun için Konfüçyüs diye bir şey vardır biliyorsunuz. Tarihte önemli bir düşünür. İki sözü vardır. Bunlardan birisi seni bulan neyi kaybetmiştir? Ve seni kaybeden neyi bulmuştur?
Seni kaybeden neyi bulmuştur? Seni bulan neyi kaybetmiştir?
Evet.
Seni kaybeden neyi bulmuştur? Evet.
İkinci bir söz. Senden başka hiçbir şeyi olmayan ben, senden başka her şeyi olana acırım.
Eyvallah. Eyvallah.
Şimdi bu kadar önemli. Bizim Fuzuli'ye gelelim, rahmetli. Şöyle bir ifadesi vardır, büyük şair biliyorsunuz.
Eyvallah.
Olsa istidadı arif, kabili idraki vahiy, emri hak irsaline her zerre bir Cibril. Eğer diyor insanın, arifin vahiy alma kabiliyeti olsaydı, peygamberler gibi, her zerrenin kendisine vahiy getiren bir Cebrail olduğunu anlardı.
Eyvallah.
Her zerre, efendime söyleyeyim, bir Cebrail sanki bize vahiy getiriyor. Arı vahiy getiriyor. Arz vahiy getiriyor. Sema vahiy getiriyor. Gece vahiy getiriyor. Esas vahiy, yani esas demeyelim de vahiy, fiili vahiy. Varlık da bir vahiydir. Varlık da bir kitaptır. Onun için dini çok dar anlamlara getirdik gibi geliyor bana. Kurtulmak lazım. Bu işin güzelliği genişliktedir. Ufuk genişliğindedir. Çok geniş bakmaktır. Daraldıkça, daraldıkça, daraldıkça bu defa kendimizle kavga ediyoruz. Bu defa birbirimizle kavgayı da geçtik. Kendimizle artık kavga etmeye başlıyoruz. Dolayısıyla mutlaka bu genişliğe bakmak lazım. Bu şeyi böylece Fuzuli'nin şeyiyle ifade edelim.